Merhaba arkadaşlar, on dokuz Haziran Pazartesi iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Euro iki bin yirmi dörtte saat on dokuzda Ukrayna ile Malta karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda en son karşılaşmada Malta Ukrayna'yı bir sıfırlık skorla yenmeyi başarmıştı. Puan cetvelinde kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda Euro iki bin yirmi dörtte Round dörtte Ukrayna tek karşılaşma yapmıştı ve İngiltere iki sıfır mağlup olmuştu. Malta ise oynadığı iki karşılaşmanın ikisini de kaybetmişti. İtalya iki sıfır, Kuzey Makedonya ise iki birlik skorla mağlup olmuştu Malta. Ukrayna ile Malta arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Saat yirmi bir kırk beşte Euro iki bin yirmi dörtte Slovenya ile Danimarka karşı karşıya geliyor. Her iki takımın kendi aralarında oynadıkları karşılaşmalara baktığımızda son karşılaşmada Slovenya kendi evinde Danimarka iki bir kaybetmişti. Danimarka kendi evinde Slovenya üç sıfırlık skorla mağlup etmişti. Danimarka deplasmanda Slovenya iki sıfır kazanmıştı ve Danimarka kendi evinde Slovenya'yı dört sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarmıştı. Slovenya ile Danimarka arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça kalın.